Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kullanıcıdan alınan A ve B sayılarına göre A ve B sayılarının arasında kaç tane tek sayı var, kaç tane çift sayı var, bu tek sayıların toplamı nedir, bu çift sayıların toplamı nedir? Bunu bulan bir akış şeması oluşturacağız sizlerle. Öncelikle bir tanımlama işlemi yapacağız. Değişken tanımlayacağız. Burada değişken tanımlamada tek bir değişken tanımlayabildiğimiz gibi bu blokla birden fazla da değişken tanımlayabiliyoruz. Birden fazla değişken tanımlayacaksak değişken isimlerimizin arasına virgül koyuyoruz. Şimdi öncelikle biz A ve B sayıları arasında e, ki sayı aralığını inceleyeceğiz ya. Ondan dolayı önce bize A yani minimum sayıyı gireceğimiz değişken, B maksimum sayı gireceğimiz değişken, maksimum sayı bilgisini tutacak. Daha sonra arkadaşlar e, tek sayıların toplamını e, aklımda tutacak bir değişken tanımlıyorum. T toplam diyorum. Aynı mantıkla çift sayıların toplamını da yine e, aklında tutacak bir değişken tanımlıyorum. Onda da çiftin e, benzeri C toplam diyorum. Türkçe karakter kullanmadığım için C yazdım. Çünkü değişken isimlendirme kurallarında bunlar dikkat etmeniz gerekiyor. Sonra tek terim, e, tek sayıların terim sayısı kaç tane toplamı terimlerin? Diyelim ki on tane mi tek sayı var, beş tane mi tek sayı var, neyse bunları toplayacak, aklında tutacak bir e, değişken tanımlıyorum. Sonra aynı mantıkla yine çift sayıların kaç tane olduğunu aklında tutacak yine bir değişken tanımlamış oluyorum. Ona da C terim diye yazıyorum arkadaşlar. Türleri tam sayı. Tabii e, aynı blok içinde birden fazla değişken tanımlayacaksak bunların türlerinin aynı olması gerekir. Farklı türlerden olursa farklı bloklar kullanmak zorundayız. OK diyoruz ve burada e, tanımlama işlemlerimizi bitiriyoruz. Bunları bitirdikten sonra arkadaşlar e, öncelikle tek terimlerin toplamı, çift terimlerin toplamı, tek terim sayısı, çift terim sayısının e, başlangıç değerlerini bildirmek zorundayız. A ve B'yi bildirmeyeceğiz başlangıç değeri. Çünkü biz bunları input işleminde kullanacağız. Kullanıcıdan bilgi girişi yaptığında onlar zaten içeriğini dolduracak. Ama diğerlerini başlangıç değeri vermek zorundayız. Başlangıç değeri vermek de aslında o değişkene bir değer atamaktır. Atama e, bloğumu kullanıyorum. Buradan hemen örnek veriyorum. Tek toplama, tek sayıların toplamına ilk etapta sıfır veriyorum programımızın başlangıcında. Aynı şekilde yine e, çift sayıların toplamına da yine sıfır veriyorum. Daha sonra e, tek sayıların terim sayısı, yani T terim dediğimiz e, terim sayısını ilk etapta sıfır olarak başlatıyorum. Çünkü başlangıçta bu işlemler hiç yapılmayacak. Aynı şekilde çift terim sayısını da yine sıfır olarak başlatıyorum. İlk e, başlangıç değeri olarak bunları veriyorum arkadaşlar. Bunlar program başladığı zaman önce tanımlandı, sonra başlangıç değerleri verildi ve sıfır verildi ki hiçbir problem olmasın diye. Daha sonra arkadaşlar input işlemini ele alacağız. Öncelikle A sayısını girin diyeceğiz. Aslında minimum sayıyı girin diyeceğiz. Input işleminde de üzerinde bir bilgilendirme vermemiz bizim için faydalı olur. Ama zorunlu değildir. Çıktı bloğu kullanarak kullanıcının kullanıcıya bir bilgi veriyoruz. Diyoruz ki A sayısını sayısını girin diyoruz. Yani parantez içerisinde de minimum sayı olduğunu şöyle min diye yazıyorum. Tırnakla kapatıyorum. String ifadeler tırnak arasında yazılır. Bunu biliyoruz. Ardından hemen input bloğunu ekliyorum. Girdi bloğunu. Input bloğuna tıkladığımda zaten burada gereken bilgiyi görebilirsiniz. Benim kullanıcı e, klavyeden giriş yaptıktan sonra bu girdiği bilgiyi tutmam için bir değişken lazımdı. Zaten biz bunu programımızın başında tanımlamıştık. Minimum sayı için A demiştik. OK diyorum. A değişkeninin adını buraya yazdım. Minimum sayı gireceğimiz değişken burada kayıtlı. Artık kullanıcı girdiğiyle inputla bilgi girdiği zaman bu bilgi A değişkeninde saklanacak. Aynı şekilde biz bunu şöyle e, ikinci B sayımız yani maksimum değer içinde yapalım. B sayısını girin diyorum. Parantez içerisinde maksimum diye yazalım. Tırnakla stringimizi bitirelim. Yine aynı şekilde input bloğumuzu ekleyerek kullanıcının bu bilgiyi almasını sağlayalım. Tabii B sayımız adı üzerinde değişkeni de B olarak ayarlamıştık. B değişkeninin adını buraya yazmam yeterli. Girilen değer B değişkeninde saklanacak. Şuradan baktığımız zaman arkadaşlar değişkenlerimiz tanımlandı. Tanımlandıktan sonra bazı değişkenlerimize başlangıç değeri verdik. A ve B'ye vermedik. Sebebi de şu, input işlemi yapacağımız için zaten oraya bir e, giriş yapılacak. Bu bir problem oluşturmayacak. Ama isteyenler olursa yine A ve B'ye de şuradan tırnaklar arasında boy, iki tırnak arasında boşluk şeklinde e, bir giriş yapabilir. Şimdi arkadaşlar artık yapacağımız işlem e, bizim A sayısıyla B sayısı arasındaki tüm sayıları birer birer kontrol etmemiz. Bu sayı tek mi çift mi diye kontrol edeceğiz. Bunun için de biz mod operatörünü kullanacağız. Mod operatörü ne yapıyor? Bölme işlemindeki kalan miktarı verir. O zaman bir sayının çift mi tek mi olduğuna karar vermek için bu sayıyı mod ikiye göre, yani ikiye böldüğümüzdeki kalan miktarına bakarsak bizim için e, doğru sonucu verecek. Eğer ki çift sayısı kalan miktar sıfır olacak. Tek sayısı kalan miktar bir olacak. Oradan da sayımızın çift mi tek mi olduğunu anlayacağız. Ama tabii her bir sayıyı incelemek için döngü kullanacağız. Döngü yapısını kullanarak birer birer A sayısından başlayarak B sayısına kadar tüm sayıları kontrol edeceğiz. For döngüsü kullanıyoruz burada da. For döngümüze tıkladığımız zaman Bizde işte başlangıç değeri, bitiş değeri, her bir döngü dönüşünde kaçar adım gitmeli, bunu anlatan bir takım bilgiler var. Bir de şurada değişken diye bir yer var. Burada e, değişkenden kastı şu. Bizim for döngümüzün başlangıçtan itibaren e, her bir tur atışında aslında değeri birer birer artıyor. İşte bu artan değeri bir yerde depolamamız lazım. Yani döngünün kaçıncı dönüşünde olduğu bilgisini aklında tutması gereken bir değişkene ihtiyacımız var. Bu for döngüsünün kendi içinde mevcut değil şu anda Flowgorithm'de. Ondan dolayı e, buraya yazacağımız bir değişken tanımlamamız lazım. Bunu yukarıda tanımlayabilirdik. E, ama ben şimdi for döngüsüyle alakalı olduğu için yakından görün diye burada tanımlamak istiyorum. Bir tanımlama bloğu ekliyorum. Ve buna diyorum ki değişkenime sayaç ismini veriyorum. Yani döngünün kaç kere döndüğünü orada sürekli tutacak sayaç değişkeni. Ve o zaman ben bu sayaç değişkenini okuyarak kaçıncı dönüşümde olduğumu bilebileceğim. Değişkenimin adını artık ne diyeceğim? Sayaç diyeceğim. Tabii Ç harfini kullanmıyorum. Türkçe karakter. Döngümün başlangıç değeri artık ne olacak? Benim minimum sayım neyse o olacak. Minimum sayım A değişkeninde saklı değil mi? O zaman başlangıç değerine ben A yazdığım zaman aslında bu A değişkeninde kullanıcı ne girdiyse o. Kullanıcı A değişkeninin yerine beş girdiyse beşten başlayacak. üç girdiyse üçten başlayacak gibi. Bitiş değeri de yine kullanıcımızın belirlediği B değişkeninden alınacak. Kullanıcı işte yirmide bitsin derse yirmide bitecek. on beşte bitsin derse on beşte bitmiş olacak. Adım miktarı da işte bu belirlenen minimum ve maksimum değerler arasında her bir dönüşü kaçar kaçar atlayarak dönecek. Adım miktarı bir olduğu için birer birer artı arta dönecek. Yani A sayısı bir ise B sayısı beş ise ilk dönüşünde A'mız birdi, A değerimiz birdi. İkinci dönüşünde bir artacak, iki olacak. Üçüncü dönüşünde işte üç olacak gibi. Bu şekilde döngümüzü kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra döngümüzü yaptık. Döngümüz A sayısından B sayısına kadar birer birer dönme işlemini yapacak. Yani bu bizim her bir sayıyı tek tek incelememize fırsat tanıyacak. Şimdi burada her bir sayıyı aldığımızda tek mi çift mi olduğunu incelemek için bir if kullanacağız. Yani kontrol yapısı kullanacağız. If bildiğiniz üzere bir koşul yazılır içerisine. Koşulun sonucu doğruysa, koşul sağlanırsa elimizdeki bilgiyle doğru yazan yoldaki işlemler yapılır. Eğer ki elimizdeki veriyle koşul sağlanamıyorsa, koşulun sonucu yanlış çıkıyorsa, false çıkıyorsa yanlış yazan yoldaki komutları gerçekleştirecek. Burada bizim yazacağımız koşul, e, videonun başında da bahsettiğim gibi mod operatörü. Mod operatörü yüzde işaretiyle gösteriliyor Flowgorithm'de. Burada yapmam gereken şey şu.
Sayaç isimli değişkenin moduna bakacağım. Mod operatörünü şöyle yüzde işaretiyle yazıyorum. Mod iki diyeceğim. Yani sayaç isimli değişkendeki sayı ikiye bölününce kalan kaçtır? Eğer ki eşittir, iki tane eşittir koyup sıfır dersem bu şudur. Bu sayaç isimli değişkendeki değer ikiye bölündüğünde kalan miktar sıfıra eşit mi diye soracak. Cevabı doğruysa doğru yazan yolu takip edecek. Yok, bu şart sağlanmadıysa yanlış yazan yolu takip etmiş olacak. Ee, bu şekilde yazabilirim. Aynı şekilde ben bunu eğer ki buraya sıfır yerine bir yazarsam o zaman tek sayı mı diye sorgulamış olurum. Ee, onu da yapabilirsiniz ama ben şu an çift sayıya göre yaptım. Dediğim gibi sizler tek sayıya göre de yapabilirsiniz. Eğer buradaki şartımız sağlandığı zaman, koşulumuz sağlandığı zaman doğru yazan yolu takip edecek. O zaman doğru yazan yol çift sayılarla ilgili olan işlemleri yapmak için gerekli. Burada artık e, arkadaşlar atama bloğu kullanacağım. Doğruysa ne olacak arkadaşlar? İşte programın başında şurada tanımladığımız işte çift toplamlar mesela. Elimizdeki sayıyı çift toplam miktarını artırmada kullanacağız. Daha sonra çift terimler miktarından da bir artıracağız ki e, bunu sayma işlemini yapabilelim. Hemen yapıyoruz atama bloğuyla. Diyoruz ki çift toplam eşittir çift toplam artı sayımız ne? Mevcut sayımızı nereden göreceğiz biz? Sayaç değil mi? Döngüdeki o anda aktif olarak hangi sayıda olduğumuzu bilmek için sayaç değişkenine bakmamız lazım. Şu anda hangi işlem yapılıyor? Sayaç isimli değişkende işlemimiz yapılıyor. Böyle yazıyorum. Bu şu demektir. Çift sayı olduğu zaman burada çift sayıların toplamını benim şu anda incelediğim sayı kadar artır demektir. Zaten sayımızın çift olduğunu buradan anlayacağız. Program buraya geldiği zaman sayaç isimli değişkende depolanan sayının çift sayı olduğunu bilmiş oluyoruz. Ondan sonra tabi bu yetmiyor. Çift sayıların toplamı yetmiyor. Bir de kaç tane çift sayı var onu da burada programlamamız lazım. Yine aynı şekilde bir atama bloğu ekliyoruz. Burada da diyoruz ki şöyle yapalım. Çift terim yani C terim eşittir çift terimlerin toplamı. Çift terim sayısı diyelim, daha doğru olsun. Artı bir diyorum. Burada niye artı bir diyorum? Arkadaşlar bu kaç tane terim olduğunu sayacak. Birer birer olacak. Yani on tane çift sayı varsa on tane de, ama toplamlar diyelim ki üç yüz edebilir, iki yüz elli edebilir, yirmi edebilir, neyse bu şekilde olabilir. Ee, burada sadece terim sayısını incelediğimiz için artı bir diyoruz. Çift sayıysa yani burada çift sayımızın terim miktarı bir artmış olacak. Buraya kadar anlaşıldıysa karşıdaki tek sayılar için yapılan işlemde bunun çok benzeri. Hemen bakıyoruz. Buradan diyoruz ki Mesela atamayı kullanıyoruz. Bakın sadece C ile T'yi değiştiriyoruz. T toplam eşittir T toplam artı sayaç miktarı diyoruz. Çünkü e, dediğimiz gibi gelen sayı burada tekse yanlış yazan yoldaki komutları yapacak. Çiftse doğru yazan yoldaki komutları gerçekleştirecek ve ondan sonra döngü bir sonraki aşamaya geçecek. Aynı şekilde yine ikinci atama bloğumuzu da yine oluşturalım. Burada da yine karşısındaki komuttan faydalanabiliriz. Burada da diyeceğiz ki T terim eşittir T terim artı bir diyorum. Burada da tek terim sayısını bu şekilde toplamasını yapacak. Hem e, toplam miktarı bulacak hem de kaç terim var bunları bulmuş olacak. Arkadaşlar bu döngü döndükçe işte sayımız çiftse çift sayılar hanesine yazacak. Kaç terim olduğunu toplamını, tekse tek sayılar hanesine yapacak. Tüm sayılar için bu işlem bittikten sonra döngümüz bitince şu anda gösterdiğim turuncu renkli yola doğru program akmaya başlayacak. Burada artık sonuçları yazdıracağız. Sonuçları bir şey ekranı yazdırmak için çıktı bloğunu kullanmamız gerekir. E, bu çıktı bloklarından hangi değişkenlerden yararlanacağız? İşte bu değişkenler bize sonuçları verecek. Çift sayıların toplamını bulmak için, ekrana yazdırmak için C toplamı yazdırtıracağız. İşte tek sayıların toplamı için T toplamı. E, çift sayılar kaç taneymiş? C terim e, isimli değişken bize bunu verecek. Kaç tane tek sayımız varmış? T terim isimli değişken bunu bize verecek. Burada da hemen işlemlerimizi yapalım. Önce isterseniz çift sayı toplamını verelim. Tırnak içerisinde çift sayı toplamı diyorum ve sonra bir boşluk bırakıp tırnak ekliyorum. Şimdi metin birleştirme operatörünü kullanıyorum. V işareti, Shift ve altıya basarak bunu yapabilirsiniz. Artık çift sayıların toplamı nerede toplanıyordu? C toplam isimli değişkende. Değişkenimi olduğu gibi yazıyorum. Çünkü değişkenler tırnak içinde yazılmaz. Aynı sayılar gibi düşünün. O şekilde yazılır. C toplam dedim arkadaşlar. Çift sayıların toplamı C toplam olarak yazıldı. Aynı şekilde tek sayıların toplamını da yine tırnak içerisinde yazalım. Tek sayı toplamı T toplam diyeceğim. Tabii şurada tırnağımı kapatıyorum ve araya bir birleştirme operatörü Shift altı ile oluşturuyorum. Tek sayıların toplamını da yazdırtırıyorum şu anda. Tekrardan sonra çift sayıların kaç tane olduğunu yazalım. Çift sayı terim sayısı diyelim.
Yine burada da V işaretini kullanıp çift sayıların terim sayısı C terim isimli değişkende saklanıyor. OK diyorum. Aynı şekilde tek sayıların tek sayıların terim sayısına da bakarsak terim sayısı burada da yine Shift altı ile T terim diyerek arkadaşlar e, bunu ekleyebiliriz. Bunları istersek yine birleştirme operatörleri, bunları daha derli toplu da yapabiliriz. Ama burada sizler tek tek görebilin diye alt alta dört tane blok şeklinde oluşturduk. E, şimdi programımızı test edelim. A sayısına mesela beş girdik. B sayısına on iki giriyoruz. Ve buradan çift sayı toplamının otuz altı olduğunu, beş ile on iki arasındaki çift sayıların toplamının otuz altı olduğunu, tek sayıların toplamının otuz iki olduğunu, çift sayı dört tane, tek sayıda dört tane olduğunu bu şekilde görmüş oluyoruz. Evet, şöyle bloklarımızı yukarıdan aşağıya doğru tekrardan böyle sırayla gösteriyorum. Şu şekilde kodlarımızın yazımı böyle yapılmış oluyor.